Merhaba arkadaşlar, bugün Papers, Please ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız giriş izni ve ilave kimlik birleşmişti. Artık erişim izni getirecekti bize, e, gelen yolcular. Şöyle günümüze başlayalım bakalım. Geliş amacın. Ziyarete geldin, tamam. on iki hafta duracağım. E, bana ne bundan? Hayret bir şey. Neyse. Şimdi veri uyuşuyor. Mirel Kemostova. Tamam. Ee, kimlik numarası uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Ziyaret ne demiştin? on iki hafta yani üç ay. Tamam. Boy bir altmış üçmüş. Çok kısa saç. Herhalde evet. Tamam. Bir, e, on beş sıfır bir bin dokuz yüz seksen üçte uyuşuyor. Republia dedin. Her şey tamam gibi. Aşı kartın da var. seksen ikide oldun. Çocuk felci. Ee, tamam. Geçebilir. Geç bakalım. Hemen sıradaki. Ha, eziklerden geldiler yine. Ne diyorsun lan? Hükümet Koleçya'nın taleplerine öncelik verip sonra da falan filan falan. Hiç okumuyorum, git buradan. Buradakilere benzemiyor. Geliş amacın geçiş yapacağım. Tamam. Bir iki gün. Kontrol yapalım hemen. Tamamdır. Pieter Kerinski. Tamam. Obristan. Tamam, iki gün aktarma. bir yetmiş yedi boy, seksen dört kilo, sakallı. Evet. seksen üç, seksen üç. Harita. Obristan'da ne dedin? Londras. Var mı? Var. Aşı kartında çocuk felci var ama süresi geçmiş. üç yıldı diye hatırlıyorum. Ona nereden bakacağım? Aşı kartı. Heh. Buradan mıydı? Böyle mi? Heh, tamam. üç yılda onun süresi. Git canım buradan. Ben onu nerede okumuştum bu arada? Aşının süresi üç yıl diye ya.
Ee, bir dakika bakacağım. Aşı kartı. Allah Allah, ben öyle bir şey okumuştum ya geçen bölümde ama nerede okudum? Aklımda kaldı, üç yıl oldu. Ya neyse tamam. Ee, Altan bölgesi mi bu? Evet. Lipovska Gloria. Tamam, çocuk felci aşın var. Kadın. elli dört doğumlu, seksen dörde kadar geçerli. Kod doğru. Ee, Lipovska Gloria tamam. elli dört doğumlu, yetmiş dört, bir yetmiş dört boy, altmış iki kilo. O da tamam. Böyle yapacağız. Geç. Ama pasaport yok. Hep de aynı şey ya. Nasıl seyahat edeceğim? İki bölümdür aynı şeyi söylüyorlar. Sen şuna benziyorsun lan. Yalnızca ziyaret. Dur tamam, yalnızca ziyaret de. Aha. Vallahi yakaladım. Aynen kardeşim, kesin pişman olurum bak. Çabuk seri paketleyin adamı. Geliş amacın. Sen bir diplomat. Tamam. Eyvallah. Aşıda sorun yok. Kod doğru. Carlo Cordon doğru. Ee, tamam. Ee, ne yapıyorduk? Harita. Koleçya. Mühür. Heh. Tamam. Veri uyuşuyor. Geç. Koleçya'da Vedor var mıydı? Varmış. Tamam. Devam et. Bekleme yapma ticari. Geliş amacın. Aktarma yapacaksın. Tamam. İki gün sürecek. Bertolovic Vlad. Tamam. E, dur. Ha. Tamam. Antegria. E, kod doğruydu. İki gün. seksen bir kilo, bir doksan üç boy. Boy değilmiş.
Hiçbir fikrim yok. Al bakayım şunu. Kilon doğru. Hemen bakalım. Veri uyuşuyor. Aferin. Demek ki boyun uzamış senin. Keçi sakal doğru mu? otuz bir on iki seksen iki. Bu seksen üç. Antegria'da. Ee, çocuk felci seksen ikide. Bertolovic. Kod da doğru gözüküyor. O zaman geç. Geç diyelim. Ney? Ne diyor lan bu? Eziklerden birini mi gönderdi bunu acaba? Çalışma izni. Ee, hocam bu nerede bu? Dur. Bu nerede? Madem var niye vermiyorsun lan? Artist. Ee, erişim izni. Veri uyuşuyor. Ee, mat. Bir dakika şimdi dur. Belge. Ee, çalışma izni. Böyle bu da uyuşuyormuş. Matev Linder muhasebe sıfır bir seksen üç. Tamam, bunda sıkıntı yok. Matev Linder. Tamam. Çalışma üç ay diyorsun. Doğru. bir altmış dokuz boy. Süre doğru gözüküyor. Çocuk felci var. Doğru ya bu. Bir yanlış görmedim. Belgesini erken vermesin, vermemesinden bir şüphelendim ama bir sıkıntı yok. Maşallah yanaklarda tombiş tombişmiş. İş arayacağım. Ne kadar süreyle? Birkaç hafta. Ee, belge, erişim, mühür. Tamam, çalışma, mühür hemen. Ee, Agustia Azamayan. Tamam, Z iki tane, E iki tane. seksen üç. Agustia Azamayan, evet. yetmiş altı bir A sekiz. Tamam. yetmiş bir kilo, bir altmış yedi boy. Yanaklar evet kilolu, gayet de doğru. Tarih de doğru. Yurko City.
Tamam. Şey yok. Çocuk felci yok. Bu yok. Oğlum yok ki. Ha. Öyle mi? Öyle. Maalesef ki öyle. Git buradan. Bugünü bitirmiş olduk böylece ve hatasız da bitirdik. Evet, bizim çocuk yine hasta. Genç bir kadın bir şey düşürdü. O ne demek lan? Ha, Elisa'nın hediyesi. İyi para. Ee, yemek yiyoruz, ısınmıyoruz. Çocuğa ilaç alıyoruz. Tamam. Bu şekilde devam. Geçici hoşgörü. Koleçya ile yapılan görüşmelerde uzlaşmaya varılıyor. Bunun ucu bana nasıl dokunuyor acaba? Hoşgörü belgesi falan mı geliyor şimdi de? Süregelen saldırılara cevaben Bilgi Bakanlığı el koyma yetkilerini genişletiyor. Arstotzka yerlisi bütün kişilerin pasaportlarına el koy. Oha. Tamam. Arstotzkalı olan herkesin pasaportuna el koyacağız artık. Sadece Altan bölgesi değil. Ee, tamam. Belge erişim izni şöyle başlayalım bakalım. Sen şuna benziyorsun sanki. Tamam, alakalı değilse alakalı değildir. Ee, Rotiçeska, Rorit, Mariçka otuz üç bir yetmiş dört boy, altmış dört kilo. Tamam. Tip aynı. Sürede bir sıkıntı yok. Çocuk felci olmuş. G C T altı T. Mariçka, Rorit, Çevska. Tamam. Lakin şöyle yapacağız. Geçebilirsin. Ama pasaportun yok. Yine mi aynı muhabbet? Devam devam sıradaki. Bir an Georgie geldi zannettim bu adamı görünce. Çalışmaya geldi. Yarım sene kalacağım. Tamam. Dur şöyle. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi erişim iznini ver bakayım bana oradan. Belge, erişim izni, mühür. Tamam. Şimdi ne demiştin canım? Çalışmaya geldin yarım sene.
Ee, Osloski Thomas. Loski evet. L P B yetmiş sekiz tamam. bir doksan boy, yetmiş kilo. Şey yetmiş beş kilo, o da doğru. Boy tutmadı ama. Ne demek doğal olarak ya? Sen buradakilerden değilsin değil mi? Evet. Doğal olarak adam haklıymış. Ee, şimdi onu kontrol etti. Bıyık yetmiş beş kilo doğru. Çalışmaya geldi. Birleşik Federasyon. Bunu geçtik. Osloski. Tamam, bunu geçtik. Ee, aşı kartını ver bakayım. Olmuşsun. Geç. Sakıncalı bir durum yok. Sen bunlarla hiç alakan yok. Eminim buna. Oo. Siz biraz geriden geliyorsunuz hanımefendi. O belgeler değişti. Hiç bana sormayın. Yok yok, onunla alakası yok. Yapacak bir şey yok. Size birazcık hak vermiyor değilim ama üzgünüm. Senin işinden bana ne? Defol git buradan. Bütün verdiğim hakkı geri alıyorum şu anda. Ee, erişim izni. Geçiş yapacağım. on dört gün. Sizin saç biraz uzamış galiba beyefendi. Saç mı ektirdiniz? Joel Heikila. Heikila evet. J Q Q T R. Tamam. Aktarma on dört gün, seksen bir kilo, bir altmış yedi boy. Peki kısa saç uyuyor mu? Bence uymuyor. Da tabii siz ne derseniz o. Tamam, çocuk felci de olmuş. Geç. Geç diyelim. Ne diyorsun lan? Ee, şimdi. Eso Jung. Tarihi aynı. bir yetmiş üç boy, doksan altı kilo, evet. Bunu koyduk kenara. Çocuk felci olmuş. Tamam, aynı. O zaman şöyle yapıyoruz. Geç diyelim.
Eyvallah. Geliş amacım. Karımla yaşamaya geldim. Göç sürekli. Ee, Frank Yates. Tamam. T S R E sekiz Q U beş. yetmiş bir kilo, bir yetmiş bir boy. Geniş alımlı, evet. Tamam. Tamam, doğru. Çocuk felci seksen birde olmuş. Geçebilir. Bu sarı ne? Sarı kum mu? Hum mu? Ne? Humma mı acaba? Bilmiyorum. Neyse. Zaten önemli olan çocuk felciydi. Geliş amacım. İş arayacağım. Allah. Dur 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 dur. Ablam dur bir dakika. Bana gerek kalmadı da şuradaki adam öldü ya. Hoş olmadı. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Bilgi Bakanlığı ailenin pasaportlarına el mi koydu? Neden? Allah Allah. Çok ilginç. Neyse. Çocuk seri katili Birleşik Federasyon hapishanesinden kaçtı. Tamam, kesin benim şeye gelecek o. Simon Vance, Arstotzka yerlisi evine mi dönüyor? Heh, bir de Arstotzkalıymış adam. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ne oluyor lan? Müfettiş. Ne var canım? Epey zaman geçti. Bugünkü bülteni dikkatlice okuyun. Pek çok çalışanla konuşacağız. Benim her şeyim ortada kardeşim. İstediğiniz kadar araştırabilirsiniz. Gel beklerim. Asla ezikten para almadım. Gayri resmi gruplarla bağlantısı olan kişiler gözaltına alınacaktır. İncelemeniz yirmi dört Aralık tarihinde yapılacaktır. Biz yirmi birindeyiz. Kayıtlı bulunduğunuz yerden ayrılmayın. İstesem de ayrılamam. Oyunu alt F dört çekebilirim en fazla. Arstotzka yerlerinin pasaportlarına el koymaya devam edin. Yaşasın Arstotzka. Ha, biz de Arstotzkalıyız. O yüzden mi ailemin pasaportlarına el koydular? Bu herif gazetedeki herif galiba. Neyse, o da gelecek herhalde.
Bu arada bir daha sarı anahtarı üste koyacağım ki yanlış anahtarı almayayım. Adamı öldürmeyeceğim. Ya da bayıltmayacağım, öldüreceğim. E, neyse videoyu da burada bitireyim. Gelecek bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.